Türkiye kara kışın etkisine çoktan girdi ama İstanbul'a kar yağmadan Türkiye'ye kış gelmez derler. Neyse ki beklenen haber geldi. Meteoroloji beyaz alarm verdi. Özellikle yarın İstanbul için yoğun kar yağışı ve buzlanma uyarısı var.
Yarına dikkat diyebilir miyiz?
Buzlanmaya dona dikkat diyebiliriz.
Meteoroloji İstanbul için beyaz alarm verdi.
İstanbul'da kar yağışı gece saatlerinde yer yer etkili oldu ve ince de olsa bir kar örtüsüne uyandı İstanbullular. Ama asıl ciddi uyarı İstanbul'da yarın için verildi.
Bu geceden itibaren de yine bir kar yağışı bekliyoruz.
Dün gece başladı, bazı bölgelerde kalınlığı 5 santimetreye kadar çıktı. Kimi zorlandı, kimileri de tadını çıkardı. Gün içinde etkisini kaybetti ama asıl uyarı yarın içindi.
Yarın akşam 18'e kadar İstanbul'da devam etmesini bekliyoruz.
İstanbul'da sabah saatlerine kadar aralıklarla etkili olan kar yağışı yüksek kesimlerde görüyorsunuz beyaz bir örtü oluşturdu. Yaklaşık 4 santimetreye ulaşmış durumda kar kalınlığı. Ancak şu an itibariyle kar yağışı durmuş durumda. Özellikle yarın sabah hem kar yağışı hem de don riski var.
İstanbul'un Anadolu yakası ve kuzey kesimlerinde daha etkili olacağını düşünüyoruz.
Ankara'da kara teslim oldu. Aralıksız yağan kar başkenti beyaza bürüdü. Pursaklar'da bir arabanın arkasına bağladıkları şişme botla yolculuk yapan 3 kişi yürekleri ağza getirdi. Neyse ki bu tehlikeli yolculukta kimsenin burnu kanamadı.